Evet çocuklar, şimdi hayat bilgisi ödevimizle sizlerle beraberiz. Hayat bilgisinden bakalım ne yapacağız bu hafta. Hayat bilgisinde kaynaklarımızı verimli ve güzel, yani düzenli kullanmayla ilgili bir ödevimiz var. Şimdi bu ödevimizi inceleyelim. Şimdi burada görseller var. Bu görsellerde çocuklarımızın kullanmış olduğu kaynakları bulacağız. Bu birinci çocukta çocuğumuz su kaynağını kullanıyor. İkinci resimde ise çocuğumuz elektrik kaynağını kullanıyor. Devam edelim. Bunları işaretliyoruz. Sonra burada görselleri yine inceleyeceğiz çocuklar. Davranışı yanlış olan çocuğun bulunduğu görseli işaretleyip neden yanlış yaptığını belirteceğiz. Şimdi burada çocuğumuz görmüş olduğunuz gibi musluğumuzu son derece yanlış kullanıyor. Çünkü musluğumuzu sonuna kadar açmış, daha ellerini suya götürmeden değil mi? Mus ellerimizi yıkamaya çalışıyor. Gördüğünüz gibi lavabodan suların da dışarıya taştığını görüyoruz. Yani bu arkadaşımız musluğu çok açmış ve kaynağımızı düzenli kullanmıyor. Burada ise görmüş olduğunuz gibi bir öğrencimiz bilgisayar açıkken önünde uyumuş. Burada elektrik kaynağını görmüş olduğunuz gibi öğrencimiz yanlış kullanıyor. Bu davranış da yanlış, bu davranış da yanlış çocuklar. Buraları işaretliyorsunuz. Yine devam ediyoruz. Bakalım alt resimdeki çocuğumuz ne yapıyormuş? Burada ise çocuğumuz evet, ellerini sabunlamış ve düzenli bir şekilde yıkıyor. Burada görmüş olduğunuz gibi bu öğrencimiz kaynağı düzenli ve verimli kullandığını görmekteyiz. Yani üstteki iki tane çocuğun yapmış olduğu davranışın yanlış olduğunu belirterek böyle bir tamamlamış oluyorsunuz. Hepinize kucak dolusu sevgilerle.